Merhabalar, bu videomuzda derslerinizde oyunlaştırılmış etkinlikler yapabileceğiniz ve e, çevrenizle, öğrencilerinizle paylaşabileceğiniz bir web iki nokta sıfır aracı olan Quizlet'i göreceğiz. Bunun için arama motoruna Quizlet olarak yazıyorsunuz. Karşınıza quizlet nokta com'a tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Evet, Quizlet'in e, sayfası karşımıza geldi. İlk olarak yapacağımız işlem üye ol ve oturum aç seçenekleriyle giriş yapmak. Oturum aç'a tıklayınca önceden kayıtlıysanız kullanıcı adı ve şifre girerek oturum aç diyebilirsiniz. Eğer kayıtlı değilseniz de üye olun seçeneğiyle e-posta, kullanıcı adı ve şifre belirleyerek, doğum tarihi de belirleyerek kullanım şartlarını kabul edip üye olunabilir. Bunun dışında en basit yolu Google, e, hesabınız varsa bir Gmail hesabıyla giriş yapmak. Bunun için Google ile devam edin diyorum. Bunda kayıtlı olan Gmail hesaplarından biriyle giriş yapıyorum. Ee, sizde şifre isteyebilir. Gmail şifresini girerek devam edebilirsiniz. Burada doğum tarihi olarak bir tarih girmemizi istiyor. Şuradan kullanıcı adını değiştirebilirsiniz. Ben bir öğretmenim, ben bir veliyim veya Quizlet haberleri göndermek istiyorum seçenekini işaretlemem lazım. Ben bir öğretmenim. Haberleri işaretleyip üye olunuyor. Evet, giriş yaptıktan sonra ana sayfa karşıma geldi. Yapacağım işlem, önce bir kendime, önce kendim için bir sınıf oluşturacağım. Sınıf diyorum. Buradan sınıf öğretmeni olarak kendi ismimi yazdım. Sınıf adı olarak da bir isim giriyorum. Bunu yaptıktan sonra artık öğrencilerim de sisteme kayıt yapabilirim. Ee, sınıf için de bir okulu seçmem lazım. Listede gözükmüyorsa okulunuzu ekleyin diyorum. Buradan şehir olarak bulunduğu şehri yazdım. Ülke olarak Türkiye yazıp sınıf oluştur şeklinde eklemeyi yapıyorum. Evet, şu anda e, sınıfımızı oluşturduk. Bunun, bunun dışında oluşturacağımız farklı olarak klasör oluşturabiliriz. Yaptığımız çalışmaları ekleyebileceğimiz bir klasör olsun. Klasörü oluşturduk. Diğer oluşturabileceğimiz çalışma seti. Şimdi bunun üzerinde ağırlıkta duracağız. Çalışma setleri öncelik olarak Quizlet'i nerede kullanabiliriz? Onun üzerinde durmak gerekli. Quizlet genelde kavram bilgisini öğrencilere oyun yoluyla e, anlatmak amacı kullanabileceğimiz bir web iki nokta sıfır aracı. Türkçe kelimelerde eş anlamlar, zıt anlamlılar, e, anlam bilgisi şeklinde kelime vererek sonuçları çocuktan isteme veya İngilizce dil bilgisinde e, İngilizce terimler hakkında e, gramer bilgisini ölçmek amacıyla veya biyoloji, kimya, fizik, e, coğrafya gibi terimlerin anlamlarını ölçmek amacıyla kullanabileceğiniz bir e, oyunlaştırılmış web iki nokta sıfır aracı olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi örnek bir uygulama yaparak birlikte görelim. Uygulamamızın ismini girelim. Terms of English. Birkaç tane İngilizce terim verelim ve bunların Türkçe anlamlarını öğrenciye soralım. Açıklama olarak yazabilirsiniz. Sonra herkes görebilir. Ayarı var. Yalnızca ben değişiklik yapabilirim. Değiştir şeklinde. Ayarlar kısmında da tıklayınca bunları değiştirebilirsiniz. Öncelik olarak aşağı geliyorum. Statik ayarında iki kart seçiniz. Dil seçelim. İngilizce. Tekrar bir dil seçelim. Bu sefer de anlamına Türkçe açıklamayı yazalım. Şimdi burası İngilizceydi. Lion diyelim. Şuraya geldik. Anlamını yazıyorum. Aslan. İsterseniz resim olarak da ek yapabilirsiniz. Burada direkt otomatik de verebilir veya kendi resminizi ekleyin diye geçebilir. Bir taneyi şuradan yükledi diyerek e, resim kendimiz ekleyince ücretsiz deneme sürümlerinin, ücretli deneme sürümlerine geçmekte. Burayı kapatıyorum. Şimdi buradaki resimlerden birini kullandım. İkinci kartımıza gelelim. İkinci kart ekle diyorum. Altıncı seçeneğim ay, göz. Resime tıkladım. Bir tane göz resminde seçtim. Bittikten sonra kartlar, altı tane kart hazırladım. Bittikten sonra üstte veya altta olan oluştura tıklıyorum. Sınıfa ekle. Tıkladım. Öğretmen olarak kendimi seçiyorum. Klasöre ekle. Web iki sıfır araçları artıya tıkladım. Şu anda kapattım. Çalış kısmındaki seçeneklere şimdi bakalım. Kartlara geldik. Şu anda karşımıza zaten kartlar kısmı yer almakta. Terimi görmek için karta tıkla diyor. Lion. Tanımı görmek için karta tıklayın diyor. Aslan şeklinde geçiyor.
İşimize yarıyor. Öğren kısmına tıklıyorum şimdi. Bunun görünümü nasıl? Bitirmek için her terim iki kez doğru yanıt vermelisiniz diye. Anladım diyorum. Çiçek. Çiçek kısmında flower, moon, car, lion. Flower dedim. Araba, car. Doğruysa moon, car diyorum yine. Bunu biraz çalışman gerekli. Tam olarak böyle işte şeklinde size geri dönüt vermekte. Öğren kısmından çıkıyorum. Şimdi ana sayfaya geldim. Önceden eklediğiniz uygulamaları görebilirsiniz. Tıkladım. Şimdi devam ediyorum. Yaz kısmına geldik. Buradan cevabı yazmanızı istiyor. Lion. Cevap. Genel durum başarı sırasında, başarı durumunda size göstermekte. Şimdi geri geldik. Dinle yaz kısmına tıklayalım. Burada nasıl bir şey hazırlayabilirsiniz? Şuradan duyduğunuzu yazın şeklinde var. Hoparlör işaretine tıklıyorum. Ay. Duyduğumu yazıyorum. Ay. Doğru. Flower. Direkt olarak sesini verdi. Doğru şeklinde cevapları bize verdi şu anda. Devam edelim. Farklı hangi tarz gözükür? Test kısmı. Test kısmına baktığımızda cevapları alt alta yazmanızı istiyor. Aslında size göstermek istediğim yer burasıydı. Oyunlar etkinliği oyunlaştırma kısmıdır. Eşleştir diyorum. Oyunu başlat diye seçenek geliyor. Şimdi arkadaşlar burada doğru cevapları üst üste getirmemiz gerekiyor. Flower. Doğru. Line. Süre ve doğru cevaplar şeklinde size başarı sırasını yine buradan verecektir. Buradan tıklayınca boşa çıkıyoruz. Yer çekimi kısmı ne işe yarıyor? Yer, yer çekimi kısmında da uzay boşluğunda gelen terimleri görüp onları işaretleme, onları yazma. Şuradan yıldızlarla çalış, zorluk derecesi ve cevaplama Türkçe. Haydi başla diyelim. Oyunu başlattık. Pen, tükenmez kalem. Tamam.
Bilgi vermekte. Geri geliyorum. Live, Live kısmına tıkladım. Quizlet Live yaptığınız uygulamayı Quizlet'in paylaşımlarına eklemek istiyor musunuz diye size bir seçenek sunmakta. İsterseniz bunu herkese paylaş şeklinde verebilirsiniz. Peki yaptığımız uygulamaları nasıl paylaşacağız? Diğer bir nokta burası. Şimdi yaptığımız uygulamalarda alt taraflarda bazı terimler var. Bunlar klavye kısa yollarını atama, tam ekran oluşturma. Şu kısımlara geliyoruz. Şurada düzenle, tekrar düzenleyebiliyoruz. Paylaş, bilgi ekle, sınıf ilerleme durumunu gör. Eğer önce sonradan eklediğiniz öğrenci varsa dışarı aktar. Peki öğrenci nasıl ekliyoruz? Öğrenci şu şekilde paylaş kısmına tıklayınca önceden oluşturduğunuz Google Classroom veya Microsoft Teams sınıflarınız varsa orada paylaşabilirsiniz. Bunun dışında öğrencilerinize veya diğer öğretmenlerinize e-posta göndererek veya link kopyalayarak bunların paylaşımı yapınca kişi buraya girecek ve Quizlet'e kayıt olduktan sonra sizin oluşturduğunuz Quizlet etkinliğine katılabilecek ve siz de orada ilerleme durumunu görebileceksiniz. Bunun için şurada gözüken linki kopyala demeniz ve kişiye göndermeniz yeterli olacaktır. Yan tarafa gelince de puanlar, ekle. Ekle kısmı şu şekilde önemli. Farklı bir web, e, web sitesinde eğer paylaşacaksanız gömmek amacıyla ekle kısmına tıklıyorsunuz. Karşınıza iframe kodu gelmekte. Bunu kopyalayıp yazı kısmına ekleyerek e, o sayfa, o sitede bu uygulamanın doğrudan görünmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için de şuradan H T M L'e kopyala veya kopyala demeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, oyunlaştırılmış etkinlikleri derslerde kullanmak amacıyla veya öğrencisiniz kendi aranızda yeni güzel e, öğretici kartlar hazırlamak veya oyunlar hazırlamak için kullanabileceğiniz çok güzel bir uygulama Quizlet. E, umarım faydalı olmuştur. E, güzel uygulamalar yapmanızı diliyorum. İyi çalışmalar.